Başarılarının devamını diliyorum. Sen birincisin.
on on beş Haziran'da Kemer'de düzenlenen Türkiye Şampiyonası'nda on bir yaş elli yedi kiloda Kaş Belediyesi sporcusu Yusuf Ali Karakurum, kendi sikletindeki rakibini yenerek başarı kazandı.
Hem e, bilimde bu şekilde arkadaşlarımızın eğitimde e, başarı göstermeleri Kaş için büyük mutluluk. Çok kıymetli.
Belediye Başkanı Mutlu Ulutaş, Barış Alagöz ve Yusuf Ali Karakurum'u makamında ağırlayıp çocukların başarılı olacağına inandığını belirtti.
Altyapı bizim kendi evlatlarımız, kendi çocuklarımız. Altyapı bizim kendi evlatlarımız, kendi çocuklarımız. Onlara sahip çıkmak bizim için çok kıymetli. Çünkü profesyonel anlamda zaten biliyorsunuz sporcuları ne yapıyorlar? İşte getirebiliyorlar, transfer edebiliyorlar ama bizim kendi değerlerimizin yetişmesi buradan bizim için çok kıymetli, çok önemli. O açıdan ben altyapıya desteğimiz sonsuz yani. Bu şekilde arkadaşlarımızın eğitimde başarı göstermeleri Kaş için büyük mutluluk.
Kaş Belediyesi Güreş Takımı Antrenörü Barış Alagöz, şampiyonada başarıya imza atan sporcusu Karakurum'u tebrik ederek kendisiyle gurur duyduklarını belirtti.
Bizler de yerel yönetimler olarak Kaş Bey
Ziyaret sonunda Başkan Ulutaş, öğrencilere bisiklet hediye etti.